Evet yani hasta olma dedik sana.
<laughs> Hasta
Yani
Allah Allah.
olup geldim Bolu'dan, sesim de yok.
gerçekten.
Kanka yedi sekiz saat yol gelmişti bence.
Ben de senden bahsettim, anlatırken fark ettim. Senle başlar biterim, ben senden ibaretim. Aşkından esaretim. Aşkından esaretim.
Günaydın arkadaşlar. <clears throat> Sesim yok. Yine de videoya hoş geldiniz. Bu kanalın müdavimi İrem. Şu an ben de. İrem. <clears throat> Gece beraber kaldık. Yani son vizeden sonra kendim otogara atışımın görüntüsü işte. Kanalın müdavimi İrem. Nereye kaçıyorsun? <clears throat> Vizeler bitti ve ben son vizeden sonra atladım. İstanbul'a geldim. Başa bir şeyler koyacağımı düşünüyorum da videoyu buralara geçme. Hastayım. Gelmeden önce olmuştum. İlerliyor şu an. Harikayım yani gene. Bugün de gece İrem bende kaldı. Şimdi işte kahvaltı falan yapacağız. Sonra kuaförümüze gideceğiz. Müze. Neyse. Sonra da güzel bir etkinliğe gideceğiz. Onu başta söylemeyeceğim. Ya da söyleyeyim. Sanat etkinliği. Ben biraz sanatsal dozum açık kaldı. Heykel yapmaya gideceğiz. <clears throat> Tabii bir sesle hastalıkla nereye kadar giderim bilmiyorum. Halim yok pek ama evde de oturamam. Şimdi kahvaltı hazırlayalım hep beraber. Sonra akışa devam edelim. Her ne kadar misafir olarak da gelseniz evin kızı olduğunu değiştirmeyen kurallarınız vardır.
Kapatıyorum burada.
Kahvaltı ve temizlik her zaman size aittir. Ama olsun. K Y K'da kahvaltının bir katı iyi olacağını düşünüyorum.
Ben dün akşam düşündüm ki çok erken kalkarım. Yerimi yadırgarım.
İşe yadırgıyorum.
<laughs> Sonra Yasemin telefonuyla vlog çeker, kahvaltı hazırlarım Yasemin suya dedim.
Sonra bana sürpriz özlediğime göre siz de özlemişsinizdir diye düşünüyorum.
Arkadaşlar İmkansız.
Ve burada bir tombalak var. Kızım. Kızım. Oy ne oldu tombalak. Seni orada biraz aldattım. Çünkü kedi özledim. Tamam tamam kızma. Tamam kızım, anneciğim anneciğim. Anneciğim ağzını burnunu yerim. Çok özledim. Aa, o da beni özlemiş. O sevgisini böyle belli ediyor arkadaşlar. <laughs> Kahvaltı hazır olmak üzere. Bizim marifetler. İrem'in marifeti. Benim marifetim. Bu da İrem'in.
Arkadaşlar İrem geldi, hazırlandı, işlerini halletti. Şu an ojesini sürüyor. Ben haber yazıyorum şu an.
Yes sir.
Haber geldi. Ben hala hazır değilim. İrem hazır.
E, bekliyoruz hanımefendiyi.
<laughs> İşim var biliyorsun ki çalışan kadına bravo.
Gazeteci olmuş başımıza. Benim haberimi de yap.
<laughs> Olur.
Acıların kadını. Öyle. Arkadaşlar sonunda evden çıkabiliyoruz. beş saat Yasemin'i bekledik.
beş saat mi benim?
Saç şalım niye böyle olmuş? Neyse, kapanıyor muyum yoksa?
Kapanıyor musun yoksa? Çantam burada, bilgisayar da burada.
Neyse. Gidiyoruz artık. Yeter.
Şükür.
Bir semti kollayalım. Sonra bir Kuzguncuk'a gideceğiz.
İşlerimiz var. Hadi gidelim.
İşlerimiz var. Bye.
Saçlarımı hafif açmıştım ama sanki hiçbir şey olmamış gibi hissediyorum.
Ya yalan söylüyor bak, biraz daha açarsa saçının rengini ben çöpe atacağım.
Kuzenlerim olduğunu söylüyor. Ya sprey sıktık ama sanki eskisiyle aynı gibi de ben ışıkta da
Çöpe atacağım. Yapma. Abi yani bak sen kendini her gün görüyorsun. Ben seni bayağıdır görmüyorum. Diyorum ki sana saçların açılmış. Diyorum ki Emre miydi Enes miydi? O bile fark etti otobüsün içinden diyorum. İnanmıyor. Yalan mı söylüyorum?
nasıl sivilceli? Ya bilmiyorum. Şimdi saçımı kestireceğim. Bolu'dayken kestiremedim. Sonra oradan Kuzguncuk'a gitmemiz lazım. Anca yetişeceğiz zaten. Ondan sonra
Bir dikkatimiz dağıldı şu an.
öyle. Hacım hacım.
Okey, bu kadar diyeceklerimiz.
Bence önümüz öyle kısa iyi ya.
Hani uzun perçem bırakabilirsin de kısa. İçmiyorum.
Ablamdan çıkalım.
Neyse içerim içerim senin hatırın için içerim. Her şeyde bir hayır vardır.
Kuaförden kazası biraz çıkabildim. Çok kesmedi.
Allah'a şükür yani.
Şükür. Çok kesince üzülüyorum. Zor uzuyor. <laughs> Şimdi workshop'a gidiyoruz.
Kökü sende ya, kökü sende.
Heykel yapacağız İrem'le. Yola çıkmamız lazım. Anca yetişiriz. Yaklaşık üç dört senedir İstanbul'da yaşıyorum ama ilk defa Fıstık Ağacı metroda indim.
Fıstık ağacındaydık.
Her durağında, on beş, on üç durak mı öyle bir şey. Hepsine gittim, bir tek Fıstık Ağacı'nda inmemiştim. O yüzden farklı geldi.
Bir saymam lazım.
İlk defa Fıstık Ağacı durağında indim. İlk defa. <laughs> Bu bir ilk.
Şurada Bombok, Kısıklı, Ümraniye Çarşı, Yaman Evler, Çakır.
Kaç? yirmi beş Kasım.
Şimdi geldik sonunda yani.
Güzelliği şaka mı?
Köpeklerden kaçmış olsak da.
Yani biraz yollar korkunçtu ama geldik, şöyle bir workshop'tayız. Burada bugün
Demek ki neymiş, Google Maps'i dinleyip kendi çıkmaz sokaklarımıza girmeyecekmişiz.
burada bugün heykel yapıyoruz.
Hey.
Ne yapacağımızı bilmiyoruz ama yaparız.
İşte halledeceğiz onu bir şekilde. Kalemlik makyaj şeysi mi yapsak?
Olabilir. Sonunda şu etkine gelebildik bugün. Her gün
Kızın her yerde çalışması şaka mıdır ya?
İş beklemez. <laughs>
Hiç beklemez.
Kim? O kadar sanatsal bir insanım ki. Ne yapacağımı bilmiyorum burada. Bir tane yaptım, bu hediye. Hiçbir fikrim yok.
Yarım saat. Olacak olacak. Biraz sonra tekrar çek lütfen. Ben bunu kabul etmiyorum şu an. Dikte çeksene.
Çakmak çakmak.
Çalışmalarımız.
Tatlı oldu.
Sanatsal çalışmalarımızı anlatır mısın? Ne, ne yapıyorsun şu an?
Ben bir sürü figür yapıyorum. Minik minik.
Elin bu kadar titremesi çok.
Çok hoşuma gidiyor. Hem hediye de edeceğim.
Gülünü gösterir misin canım? Gülün çıkmıyor şu an.
Gülüm ters.
Canım, gül de yaptık. Bana verecek gülüm.
Diyorsunuz ki alamadığımız gülün heykelini yapalım. Arkadaşlar ellerim böyle oldu ama bunun ne olduğunu gerçekten bilmiyorum. Kuruyunca bir şeye benzerse boyarım. Şurada bir buket. Gül.
Kalbimi göstereyim.
Gül. Benimki çok tatlı oldu. Belki bunu çalarım. Şurada bir ateş var. Boyayınca ateşe döneceğini düşünüyorum ben. Boyayınca güzel bir şey olacak. Şurada kalbim var. Sanırım bunu da pembe yaparsak çok tatlı bir şey olur. Güzel. Yeterli. Ben bu kadarım. Hiç fazla beklentim yok bu hayattan. İnan fazla şey beklemiyorum.
Ben bir on dakika sonra göstereceğim.
İrem'le heykellerimizi yapıp alıp çıktık ama kuruması bir hafta falan bulacakmış.
Yes.
Sonra boyanması gerekiyormuş. Biraz işi var da nasıl boyarız ya da boyar mıyız hiçbir fikrimiz yok.
Yani <laughs> hiç uğraşacağımı sanmıyorum biliyor musun?
Ben de beyaz kalsın. Yani beyaz kalsın ne olacak?
Ama boyarsam tatlı olacak.
Evet, boyarsak çok güzel olur.
Ama boyamamız da gerek. Mesela
Bir sürü boya lazım ona, akrilik falan. Öyleymiş. Elimize şimdi akşama ettik. Eve dönüyoruz. Fazlasıyla açım. Gene hala boğazım ağrıyor, öksürük tutuyor. Eve de bir saat yolumuz falan var. Ha öyle. Kedicik ne haber? Arkada kedicik. Şimdi heykellerim burada.
Allah kahretsin ya, bu kadar iyi olmak beni de yoruyor.
Ben şöyle. Neyde iyisin?
Bu kadar iyi olmak beni de yoruyor.
<laughs> Şurası heykellerimi kurutmaya koydum. Ben gidene kadar umarım kururlar. Şu biraz kırıldı.
Ya canım. Canım.
Evet.
Biraz benim ne kadar köpüklü Türk kahvesi yaptığımı konuşalım.
Gel İrem'in Türk kahveleri.
Tam evlenilecek kızım, eğlenecek değil.
Ay benim sesim gitti. Aynen öyle. Kimse bizimle evlenemez.
Görüyorsun ya bak şunu sen salladın az önce, o gitti o yüzden.
Köpük. Ben dokunmadım.
Ben aa bak gerçekten
Bu benim. Tırnağıyla uyumlu. <laughs> Aşk o.
tırnağın uyumu olması içemem. <laughs> Evet.
Kahve. Evet, doğal kahve. Otur. Son, son şarjımla ve son sesimle bir Turkish kahvesi.
Evet şunu bir çek. Evet.
Sanki bugün gidecekmişsin gibi hissediyorum. Niye? Bak nasıl döktü Ahmet kahvemi.
Erken zamanda onu biraz dökmüş olabilirim. Bu arada fincanım çok güzel değil mi?
Bizim love fincanlar.
Of çok seviyorum ya. Evet, sosyete pazarına.
Evet, koltuğunuza ilk lekeyi de ben yapmış bulundum.
<laughs> Bir şey olmaz. Bu arada bugün koltuklar değişti. Ben de böyle bir şey beklemiyordum.
Ne alakasız yani.
Alakası.
Evimizden çıkmak istiyorduk sadece.
Sabah pembe koltuklar vardı. Akşam beyaz koltuğa dönüştü. Gözüm alışmadı.
Ya bu kızla evden çıkmak çok zor.
Telefon çalıyor.
Kuşum arıyor.
Hı hı.
Yes sir.
İrem şimdi beni ekecek, su kuşu arıyor. Neyse, sabah pembe koltuklarımız vardı.
Alo.
Akşam beyaza döndü. Ben de böyle bir şey beklemiyordum ve geçmiş oldu.
Ne yapacaksın şimdi?
Bu ne biçim bir açı.
Hı.
<laughs> İrem. Kahve içmek istiyorum. Arkadaşlar İnci Hanım yine bildiğimiz gibi şu an o kadar güzel uyuyor ki dokunmaya kıyamıyorum. Yoksa yiyeceğim yani şu göbüşü öyle yani. Uyudu burada. Malum hava soğuk, sıcak yer buldum mu da uyuyor. <laughs> Beni özlediğini biliyorum.
Evet arkadaşlar.
Yeni bir günden merhaba.
<clears throat> En son ne zaman çektiğimizi hatırlamıyorum ama yeni bir günden merhaba.
Dün hiçbir şey çekmedim. Çok hastaydım.
Sabah sınavıma girdim, gittim eve hazırlandım, geldim Yasemin su kuşunu aldım. Şimdi onu A V M'ye götürüyorum çünkü hava çok soğuk. A V M'de bile duramayacağımız kadar soğuk.
Bir hava alalım yani. Bugün yattım full hastayım.
Bir hava almaya gidiyoruz.
Bugün daha iyi olunca çıkıyoruz.
Çünkü niye evde duralım ki? Ah.
Şişme montlardan nefret ediyorum.
Evet arkadaşlar, meydana geldik.
Yemek yemek çalışarak alınan o Pandora gibisi yok.
Sonra Yasemin kendisine hediye aldı.
Ben kendi kendime aldım, evet.
Susmuyor şu anda. Yasemin kendine hediye.
<laughs> Kendim aldım ha. <laughs>
Böyle ince diye seviniyor bilmem ne falan ama hiçbir yüzük de olmuyor. İğrenç parmakları var.
Parmağıma yüzük olmadı. En küçük ayarı bile olmadı. Küçültülemiyormuş da daha. O hayallerim çöp. Karşımda İrem var. Yerini tuttu. Ne içiyorsun İrem?
E, flat white, orta boy.
Ne zamandan beri ona geçtin sen white'lı white'lı şeyler?
Latte'den daha güzel. Keşfettiğimden beri.
White. Tuana filtre içiyor. Birisinin kalpli bir tatlısı var çünkü aşk kokuyor. Ben de böyle bir aşk koyuyorum. Fıstıklı latte ve Pandora'mla. Ben de bunu yiyeceğim. Böyle.
E, şimdi kahve dünyasında oturuyoruz ama se- e, Yasemin ikide bir eve gidelim diye ağlıyor. Hayatsız bir insan. Akşam altı olunca diyor ki ben eve gideceğim, ben eve gideceğim. İçimi karartıyor.
Diyorsun.
E, geri zekalı bir insan oldu başımıza.
Ayıp oluyor. Eve gideceğim diyorum. Çünkü hastayım. Ya sesim zaten belli.
Sen sürekli hastasın o yüzden.
Ya hasta olduğumda zincirleme geliyor. Lanet bir şeydir hastalık. Onun dışında diğer eve gidelim dememin sebebi akşam oldu arkadaşlar. Şeytanın günü.
Akşam oldu dediği saat altıda.
Ama hava eve gidemeyecekmiş gibi hissediyorum.
Hava daha kararmadı.
Evimi özledim. Ben evsiz gibi dolaşıyorum ben.
Abartı yani. Sanki şey gittik.
Çok uzak hissediyorum ya. Bolu'da böyle değil.
Evet kalktık şimdi.
Tatlı bluzum gösterebilir miyim ya? Sabahtan beri montla dolaşıyorum tabii.
Evet. Kombin.
Hiç böyle.
Benim kombin atkı. Şimdi gratis Watsons gezecekmişiz. Kesin gezecek ve hiçbir şey almayacak.
Evet maalesef.
Hiçbir şeyin kokusunu beğenmeyecek.
Paramı harcamamayı diyorum ama dayanamıyorum.
Paramı harcamayayım diyecek ama sonra boş boş harcayacak. Sonra da ağlayacak. Param yok, param yok. Aç kaldım, aç kalıyorum.
Yok hiç param yok. <laughs>
Yurdun yemekleri çok kötü falan deyip şey ağlayacak.
Yurdun yemekleri kötü. Kurt yiyoruz.
Olsun. Kurt da protein sonuçta.
Ben yurtta yemiyorum.
Yani ağlayıp duruyor yani.
Aynen. Bedava protein.
Bedava.
Ama şey Golden Rose'un ki daha güzel.
<laughs> Şaka oldu. Golden Rose'u falan.
Senin cildin daha kuru değil mi?
Çok kuru. Bana göre bir şey aldım. Kaş kremleri falan.
Kafamı
Arkadaşlar A V M'den çıktık ve yüz bin tane günaha girdik. Yani benim buraya gelme amacım atkı bere almaktı ve onun dışında her şeyi aldım çıkıyorum.
Gerçekten bu arada hani atkın veren, <laughs> hani ruj seni koruyacak mı?
Neyse var Bolu'dan alırım.
Gloss seni sıcak mı tutacak? Benim haberim yok.
Canım istedi bir an dişil enerjim yükselince <laughs> erkek gibi takılınca. Ne aldık? Onu da kullanırız, onu da kullanırız. Üç gün sonra diğerini alırız, ne olacak? Değil mi?
Yes sir.
Bu kadar moral bozmaya gerek var mı? Şu zamana kadar çok eksiye düştüm ama aldığım hiçbir şeyden de pişman değilim. İyi ki almışım.
Hiç pişman değilim senin olmak.
İrem hatırla. beş yüz lira dolap dizdiğim zamanlar.
<laughs> Gerçekten bu arada.
Üniversite bir.
Güzel dizi. Aferin.
Yani hepsi bir yatırım. Geleceğe yatırım. Sonra düşünüyor.
Kapat artık.
Kapat. <laughs> Kapatmayacağım ya.
<laughs> Kapat.
Kısa kısa çekiyor sonra editlenmiyor. Ah düştü. Tamam. Bye. Pandora aldığımı gören kardeşim. Evet arkadaşlar. Anılar depreşti. İnci. İnci. Kızım ne diyor bu abi ya?
Emir ağlama.
Ne diyor bu abi?
Amına elim tersinde.
Ne diyor? Ne diyor bu abi? Bak korkuttun kızımı.
Çekil bak. Abin uyuyor.
Neyse işte o gururlu an. Takacağız da açamadım. O kadar şeyim ki. Takamam.
Yani.
Kadın şöyle iki tane yandan şöyle birleştiriyordu, pıtlatıyordu. Bunu açıp geleceğim. E gel tak bari.
Yarak gibi.
Ben bunu takıp çıkaramam. E şuradan çıkardım.
Ha, kalbin arasına elini atıyorsun.
Bunu öğrenmem lazım.
Ha, bak şunu da şöyle koy. Dur.
Ha, tak. Evet çıkartırken tırnak tek başıma yapamam bunu.
Tek başına asla yapabileceğim bir şey değil.
Tam oluyor zaten boş.
Biz bir ders boyunca uğraştık yani şunu takmak için. Ve kız indirimde diye hani kendi bedeninden küçük bir şey almış.
He, aynen.
Takamadık yani.
Bastır. Heh.
O da aynı bundan almıştı galiba.
Evet. Yine kalpli. Pandora. Yüzük olmasa da yüzüğü de başkası alsa ben mi alacağım?
Abla peki bir şey soracağım.
Yüzüğü de biz alalım yani.
Hayır.
Neyse yakında tek taşımı kendim aldım, tek başıma taktım.
Sana tek çok önemli bir şey soracağım.
Ha, geliyor.
Gösteremedim.
Şimdi o videoyu kapattı şimdi.
Çalsın artık içimde uçan kuşlar, martılar, ürksün üstümüzden.
Daha çok bildiğim bir şey aç.
Sen hiçbir şey bilmiyorsun. Karsu lazım sana. Günaydın mı desem, iyi öğlenler mi desem bilmiyorum. Bugün İstanbul'daki bir, iki, üç, <laughs> dördüncü günüm. Annem de izinli, salı günündeyim. Bu akşam valiz hazırlamaca ve yarın da dönüş günüm olacak. Daha iyiyim ama sesim hala aynı. Geceleri biraz zor uyuyorum falan öyle.
Bugün biz İrem'lere gidecektik. Yengemlerle oturacağız falan. Ondan önce de e, <coughs> diğer yengemler, biz orada az önce misafirlerimiz vardı. Hala çıkamadık. Kahve yapacaktım ve o kadar elim ayağım tutmadı ki dan diye. Kahveyi tüm ocağa döktüm. Oradan çekmeceleri böyle şey yapıp gitti. Oradan yere kadar döküldü. <laughs> Sonra tekrar yaptım. <laughs> Diyorum yenge dedim kusura bakma hani şey kahveyi geç yaptım diyor. O da ki istemeye gelmedik, sakin ol. <laughs> Sakinim zaten, hastayım, elim tutmadı. Öyle <laughs> döktüm gitti, yamulmuş. Kahve falan içtik, biraz sohbet ettik falan. Şimdi onlar çıktı. Annemin hazırlanmasını bekliyorum. Sonra İrem'e geçeceğiz. Onda kahve içeceğim bugün. Terziye gitmem gerekiyor. Sonra bizim yaptığımız killeri vernik atıp boyamamız gerekiyor. Onu ne ara yapacağız bilmiyorum. Yani bu gece son. Onu yapmam lazım. Yapsam kurur mu acaba? Ya da Bolu'ya götürsem Bolu'da yurtta boş vakit buldukça boyasam falan. Neyse çok konuştum ama iki günün özeti. Dün ne yaptık? Dün <laughs> falan vardı. Böyle yarım yarım çekiyorum. Birleştireceğim işte. Genel. <clears throat> Ne çıkacak bilmiyorum. <coughs> Ben kapatayım. <coughs> Konuşamayacağım. Bitecek. Bu ne İrem?
Odadaydı gezip.
Ona bir çaksana gelsin şuradan. Arkadaşlar bu sabahtan beri evde yürüyor da ben.
Örümcek adam.
<laughs> Nefret ederim örümcekten, çek onu.
Canım o Spider-Man örümcek değil.
Bu böyle evi geziyor iki saattir. Dedim ne oluyor dedim, tövbe estağfurullah. <laughs> Ne yapıyorsun?
Kim geldi?
Ya sipariş.
Ne yapıyorsun? Sen niye geziniyorsun karşımda ya? <laughs> Banyoda mı çıktı karşına yenge? Anam. Gece gece milletin karşısına çıksa yemin ederim çakar şunu. <laughs> Uçururum uç. Uç.
Gri.
Evet, İrem sonunda o meşhur tavuklu böreğini yapmaya karar verdi.
Masasını, sandalyesini,
Canım.
Ben gitmeden.
ünitesini.
Canım. Şimdi parmaklarını
Yapıyorsun artık.
Küçük
yiyeceksin.
İşte tavuklu börek ilk defa yiyeceğim ve ilk defa duyuyorum.
odadaki değil, salondakileri. Salondakiler griydi ya. Hı hı.
Beni o kadar meraklandırdın ki çok
Oğlum tavuklu börek hani. Ne kadar olabilir ki tavuklu börek ya.
Odasını değiştirdi. Kızların odasını salon yaptı.
Yufka ve tavuk yan yana gelmiş. Ne kadar kötü olabilir?
Değil mi? Tavuklu ne kötü olabilir?
Arka tarafını.
Hı hı.
Yani.
Işık o kadar karanlık ki. Evet. Yengem ve canım kuzenlerim beni K Y K'ya göndermeden çok güzel bir masa hazırlıyorlar değil mi? Bu daha tamamlanmamış hali. Finali çok merak ediyorum ben de. Seni de göstereceğim. Aa, bu kuzen de çok güzel tatlı yaptığı için bir anda gidip tatlı yaptı. Ne yapmıştın? Tavuk göğsü yapmıştın.
Tavuk göğsü.
Ama bir şeyin daha vardı senin. Profiterol.
Şey, ekler duruyor.
Profiterolün. O da duruyor mu? Onu da yiyeceğim. <laughs> K Y K'ya gitmeden hepsini yiyeceğim. <laughs>
Evet, yeni bir günden merhaba.
Onları ben söyledim. Ben her şeyi konuştum. Sadece son halini göstermen kaldı.
Hem.
Ama bu hala son değil.
Evet, görüyorsunuz.
Yasemin uzunca süre açlıktan çıktığı için.
Görüyorsunuz. Ben hazırladım. Ben yaptım bu sofrayı. Kimin için? Su kuşu için. Benim ellerime sağlık olsun. Maşallah bana. Gerçekten. Eğlenilecek değil, evlenilecek kızım diyorum. İnanmıyorsunuz ama yok yani. İnanılmaz bir insanım yahu.
Günaydın. İşlerimi son güne bırakmak konusunda bir numarayım. İki saat sonra gideceğim ve terziye pantolon verdim. Bu kadar diyeceklerim. Bunlar benim kızımın peşinde. Az önce dört tanesi ve kovalıyordu benim incimi.
Höst, höst.
Biz şimdi gideceğiz, tamam mı? Kızımı rahat bırak diyorum ben sana, bak seni uyarıyorum buradan. Tamam mı kedicik? Siz de orada. Kızımı rahat bırakın.
Toplanmışlar bir de deli.
Mart ayında değiliz.
Çete misiniz oğlum siz? Aa.
Aa. Şimdi gidiyorum.
Evet, vlogumuzun sonuna geldik.
Evet, sanırım daha bir şey çekmem yolda.
Maalesef hayat çok zor.
Bir Kamil Koç şeyimiz var yani. Date.
Ee, ben bunun yüzünden terminal şeysi oldum. Hiç hoşuma gitmiyor bu durum.
<laughs> Böyle mi?
Hani sevgilim mevgilim olsa bıraksam bu kadar üzülmem. Hayat çok zor.
Kapanış İrem bak hareket.
Kapanış.
Kapanış. Bu kapanış böyle mi oldu?
Yok ya, terminalle kapanış çekeriz.
Terminalde kapatırız. Furkan geldi. Arabada gidiyoruz.
Bir de.
Benimki de açayım. Bu yağmurda da inşallah bir şey olmadan.
İşte gidiyorum bir şey demeden arkamı.
Arkamı.
Furkan arabadan inse de buraya yürüyemez bile.
İstanbul gidişe dayanamayıp ağlıyor diyor İrem. Öyle bir bahsediyor ki saniyesinde benim valiz sırılsıklam.
Aynen öyle gerçekten. Evet, şimdi hafifledi yine ama az önce bir sağanak yağdı.
Şimdi hafifledi ama şöyle. Romantize edecektim ama olmuyor. Aynen. Yağmurlu havada yolculuk. Aynen. Donuyorum.
Aynen, çok güzel. Aynen.
Furkan da geliyor. Göl olmuş.
Oğlum bir anda bastırdı be.
<laughs> Benim valize bak. Sırılsıklam olmuş. Neyse burada ben videoyu kapatacağım çünkü bundan sonra çok romantize edemeyeceğim şeyler. Kamil Koç'la.
Arkadaşlar bir dahakine umarım Bolu'da ya da Eskişehir'de görüşeceğiz.
Eskişehir diyorsun. İrem Eskişehir part gelir mi ya?
Bir gelir be artık, gelsin yani.
İrem gelebilirse gelir arkadaşlar.
Öpüyorum. Beni özleyeceğinizi biliyorum. Ben olsam ben de beni özlerim çünkü.
Biz burada kapatıyoruz. Çok eğlendik ama ben çok hasta olduğum için çok keyif alamadım.
Elveda.
Öyle. Şu an elveda diyoruz.
İyi seyirler diliyoruz.
Yola çıkıyoruz.
Bye bye.
Bay bay.
Ankara'da
Ankara'da.